Hepinize merhaba benim güzeller güzeli takipçilerim. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Neska T V YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yine sizler için yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı severek ve beğenerek izliyorsunuzdur. Ben de sizler için güzeller güzeli çiftimiz ve dünyanın en güzel aşıkları, en güzel uyumlu çiftlerinden biri olan Neslihan Atagül ve Kadir Doğulu'nun güzel karelerini ve görüntülerini bir araya topladım. Evet güzel arkadaşlarım, video geçmezden önce kanalıma abone olarak bildirim tuşunu açarsanız ve videolarımı sona dek izleyip beğenirseniz bizi çok mutlu etmiş olursunuz. Güzeller güzeli çiftimizin güzel görüntülerini görmek ve izlemek istiyorsanız o zaman gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Hoşça kalın, mutlu kalın, takipte kalın. İyi izlemeler.